Acı, baskı, yoksulluk, kan ve gözyaşı Kürt halkının kaderi değildir. Biz bu kaderi reddediyoruz. Kimi zaman sazımız silah, kimi zaman silahımız bir saz olmalıdır.
Da beni uçur. Sen de beni.
İzlemem lazım bunu ya.
Ananı babanı! Girdim amına koyayım.
Mal.
Nerede? Kim? Kaç kişi var? Lan kim sıktı? Yukarıdan sıkıyorlar.
Lan mal evladı seni. Ananı sikerim lan senin orospu çocuğu.
Ananı sikeyim, Burak Luaç beni çek.